Evet. Selamun aleyküm. Beyler, bayanlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yüksek F P S ile oyun oynayacağız abi. Yeri gelecek beş yüz F P S'i göreceğiz. Yeri gelecek altı yüzü göreceğiz. sekiz yüzü göreceğiz. Bakalım maçlarda önümüze kimler gelecek. Yüksek F P S'ten dolayı farklı tepkiler alacağız mı? Olumlu veya olumsuz. Bakalım. Evet. Şöyle birinci maçımıza dalalım. Bak beş yüz yirmi beş, beş yüz on üç, beş yüz otuz beş. Düzceli Mobil. Evet. Kardeşim bol şans. Hadi bakalım. Birinci golümüzü yedik abi. Süper. Evet. bir bir yaptık. iki bir yaptık. Mermi gibi vuruyoruz. Of. bir. dört bir yaptık. Şöyle gelelim. Hop hop alttan dört bir, beş bir pardon. altı bir. Kardeşim bol şans. Evet bak beş yüz, altı yüz yetmiş beş bak. Biraz dalgalanma oluyor ama oyunda bunu rahatlıkla hissedebiliyorum. Evet. İkinci maçımıza geçelim. Ve çok güçlü bir rakip geldi. Ankaralı. Ankara'da bizim Kaan var. Kaan'a selam olsun. Osman var. Başka aklıma gelen yok. Evet, Ankaralı bir tane gol attı bize abi. iki bir. Devam. üç bir fake'imizi attık. Lan. Ne oldu abi? E bu biraz o yüksek F P S'in vermiş olduğu dezavantaj. Evet, altı bir.
Ya abi bu ters yön var ya. Harbi adamı ters yapıyor yani. Ah be kardeşim be. Yani o flashbang'la bizi nasıl yeneceksin? Nasıl yeneceksin? Evet. sekiz üç yaptık Ankaralı'ya. Ankaralı ısrarla oynuyor abi. Nasıl olacak? Evet, dokuz üç. ona üç. Son anda kuyruğumuzla kurtardık abi. Ankaralı neler yapıyorsun Ankaralı, ömrümüzü yedin bizim. Ya şimdi var ya, şimdi sövüyordum ha. Geri zekalı mıdır nedir ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Evet. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Böyle güçlü bir rakip gelsin ya. Meçhul geldi. Meçhul. Meçhul'e bol şans diyelim. Hadi bakalım. Şöyle zıplaya zıplaya gidelim abi. bir sıfır yaptık Meçhul'e karşı. Meçhul niye bu karakterle oynuyor? Destansı aksesuarları da var ama anlamadık. Neyse. Evet, üç sıfır. Ama Meçhul gitti abi. Tekrar ileri diyoruz. Bakalım şöyle güçlü bir rakip gelse de videoya renk katsa ya. Allah Allah. Kanaz. Kardeşim bol şans. Bak adama bol şans dedik, o da bize hemen attı. Aferin lan. Uzay Lord'unun da bir seviyesi midir bu? Kaç seviyedir abi?
Of, üç iki. Helal olsun sana be. Ulan o seviyeyle bana o karakterle gol atıyorsun ya. Helal olsun sana. Biz oyuncu falan değiliz abi. Gayet de güzel karşılıyor vallahi. Aferin be. altı iki yaptık. Sol kulvardan kaptırdık geliyoruz. yedi iki. Bir tane daha atarsam çık, tamam mı? Hadi canım. Yeter bak. Tamam. Oynadık. Bitti. Hadi. ona iki. Rakip durmuyordu. Oynuyordu. Hadi bakalım. Ah be. Evet. Bu maçımız da bitti. Devam. Bakalım şimdi kim gelecek? Proteo. Evet. En azından bir destansı karakter. Kardeşim bol şans. Böyle güzel on numara bir maç olsun. Hadi bakalım. bir sıfır yaptık rakibe. Rakip kaleye gömülüyor abi. İçimizden geçti. Ah be kardeşim. Çok kaleye gömülüyorum be. üç bir. İşte bak. Bu şu anda muhtemelen bak bu arkadaş <laughs> muhtemelen altmış F P S'de oynuyor abi bu. Emülatörü yüklemiş. <laughs> Maça girmiş. Bak. Sadece kalede zıplıyor abi. Ah senin canını yerim be.
Hadi. Veya bilgisayarda yeni oynamaya başlamış. Yani bilgisayarda oynadığı belli ama. Ya hani siz bazıları diyor ya abi bilgisayar olsa şöyle yapar. İşte adam bilgisayar bak. Belli yani bilgisayar oyundu. Bu kadar hızlı oynayamaz çünkü. Ama hiç. Ancak kalenin önünde zıplıyor abi. Evet. on bire üç. on ikiye üç. on üçe üç. on dörde üç. on beşe üç. Hala atıyoruz abi. Rakip de oynuyor şaka gibi. Evet. Bu maçımız da bitti. Bakalım şimdi kim gelecek. Bu son maç olsun ya. Videoyu çok uzun tutmaya gerek yok. Düzceli Mobil. Evet. Videoyu sanki bu arkadaşımızdan açmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Bununla da kapatalım abi. Bu da değişik bir enstantane olsun. Hadi. Düzceli canını yerim senin Düzceli. Bak az önceki kardeşimden daha iyi oynuyor bak. Öteki bilgisayarda, bu mobil. En azından bilinçli oynuyor. üç sıfır. üç bir. Güzel. Evet. Rakip bıraktı abi. Değil mi? Evet, rakip gitti.
Evet, videoyu sonlandıralım. Evet, beyler bayanlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanetsiniz.
Je šest ráno a my jsme vzhůru, vášeň je silnější než rozum a můj mood dělat love, jebat kurvy, o to tady jde, o tom kurva život je, když říkám love, mám na mysli jen peníze.